on sekiz Aralık iki bin yirmi dört tarihi itibariyle Hatay e, Anahtar Parti İl Başkanlığı görevi bana tevdi edildi. E, iki aylık süreyi dün itibariyle doldurduk. Bu süre içerisinde beş tane ilçeye ilçe başkanı ve yönetim atadık. E, Dörtyol, Şahin Ocak, e, Arsuz, İsa Güler, Reyhanlı, Suat Demirtok, e, Altınözü, Aziz Kılıç, Yayladağ, Sedat Genç olmak üzere. E, onlar e, tescillendi. E, kurucu ilçe olarak, ilçe yönetimi olarak faaliyetlerine devam ediyorlar. E, kongre sürecindeyiz. Önce ilçelerimizin kongresi yapılacak, akabinde Hatay'ın il kongresi yapılacak. E, il binasıyla alakalı e, Cuma günü itibariyle inşallah bir karar vereceğiz. Önümüzdeki haftalar içerisinde il teşkilatını kurmuş olacağız. E, bundan sonraki süreci inşallah Ramazan mütakip e, il binamızda yürütmüş olacağız. Siyaseti ben iki bin dört yılının yirmi dört Mart'ında bırakmıştım. E, yirmi bir sene sonra tekrar böyle bir dönüş sağlamak durumunda olduk. Nezaketi e, bozmamak adına görev aldık ama e, aldığımız görevin hakkını vermek için bundan sonraki süreci en iyi şekilde değerlendireceğime benim kendi kararlılığım var. Aldığımız görevin inşallah hakkını vermeye çalışacağız. Burada güzel bir siyaset gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Partimizin amblemi anahtar. Aslında bana çok yabancı olmayan bir amblem. Yani e, Milli Selamet Partisi ya da Refah Partisi, daha önceden Milli Nizam Partisi e, menşeli. Erbakan Hoca ile ben e, doksan dört ile e, iki bin bir yıllar arasında e, siyasette bulundum. E, iki bin bir ile iki bin dört yıllar arasında da AK Parti'de bulunmuşluğum oldu. Ancak iki bin dört, e, yirmi dört seç-, yirmi dört Mart seçimlerinde, e, verilen sözler yerine gelmediği için ben siyaseti noktalandırmıştım. E, yüz altmış birinci parti olarak kurulduğu bana ifade edildi, e, partimizin. E, yani hayli parti gelmiş gitmiş. E, ancak şu an, e, yani bizim partimize ve genel başkanımıza dönük, e, hani anketler yapılıyor. Bununla alakalı, e, Engelleyici yaklaşımlar olduğunun farkındayız. Yani listeye konmuyor. Yüzde ikilik üçlük bir şey çıkıyorsa bu hiç yazılmadığı halde Anahtar Parti deniliyor ya da Yavuz Ağralıoğlu deniliyor. Yani genel başkanımız için. Ki yüzde altı oranında bir şey var. Ee, biz yakından biliyoruz. İnsanların teveccühü buraya tamamen yönelmiş vaziyette. Bugüne kadar beni yüzlerce arayan oldu. Ee, kayıt olmak için. Ve kayıt işlemlerini ben daha dün itibariyle başlattım. beş bin altı bin kaydı gerçekleştireceğiz. Yani Ramazan bayramına kadar e, altı bin kayıt hedefliyoruz. Erken seçime de biz hazır hale geldik Allah'a şükür. Yani zaten kırk bir vilayeti örgütlendirmemiz erken seçime katılabilme şansını doğuruyordu. Biz yetmiş ikiyi sağladık. Biz de Hatay olarak onun içerisindeyiz. Ha, Hatay'la alakalı pilot e, araştırma bölgesi olarak e, düşündüğüm, yani inşallah bir ay sonra, yani Ramazan bayramını müteakip Hatay'ı pilot bölgeler içerisine dahil edebileceğimi düşünüyorum. Genel Başkanımızın bu konudaki donanımı fevkalade. Yani şu an e, Türkiye'de lider gibi lider deniyor ya, o, o sıfatı taşıyan en ileri gelen adam olduğunu düşünüyorum. Yani eskiler artık eskide kaldı. Yani bundan sonraki süreç için e, inşallah Yavuz Bey'in öncülüğünde Anahtar Parti Türkiye'nin iktidarına talip. Her kesimden teveccühü e, görüyorum. Ama e, malum yani İYİ Parti'den e, partide e, grup sözcülüğü yapmış bir insan Yavuz Bey. E, İYİ Parti'den hayli gelmek isteyenler var. Büyük Birlik Partisi'nden gelmek isteyenler var. Zafer Partisi'nden dahi gelmek isteyen var. E, Zafer Partisi'ni biz yakın buluyoruz. Ama yani onların dahi o partiden gelmek isteyenlerin olduğunu ben telefon kayıtlarında görüyorum. M H P'den, AK Parti'den, C H P'den, her partiden insanların yakın zamanda kayıtlarının yapıldığını, on bir milyon kayıtlı üye konusunda o üye kayıtlarının yani bir milyonun yakın zamanda bize geçtiği, geçtiğini hep beraber müşahede edeceğimize düşünüyorum.